Efendim bugün iftara ezogelin çorbası yapacağız. Şimdi ben mercimek çorbasına karşıyım derken her gün yapılmasına karşıyım. Yani yoksa ben de seviyorum mercimek çorbasını. Bu kadar güzel çorbalarımız varken her gün her yerde mercimek çorbasına karşıyım efendim. Hadi başlayalım. Gerçek tereyağımızı kazanımıza atıyoruz. Özel ev yapımı Urfa salçasını şöyle atıyoruz. Unumuzu atıyoruz efendim. İpek pul biber, kuru nanemiz, güzel dövülmüş taş köprü sarımsağı, kemik suyu. Biliyorsunuz ben bütün çorbalarıma kemik suyu koyuyorum. Hem şifa hem lezzet. İşte meşhur haşlanmış mercimek. Haydi bismillah, yiyenlere şifa olsun inşallah. Kaya tuzumuz. Bu önemli lezzet için. Efendim afiyet olsun, hayırlı iftarlar.